Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Emre Arslan. Bu videoda sizlere WhatsApp hesabınız çalındıysa ya da giremiyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Ee, videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir hata mesajını gösterelim. WhatsApp'ımız çalındıktan sonra nasıl bir ya da giremediğiniz zaman nasıl bir mesajla karşılaştığınızı bir gösterelim bakalım. Şöyle yapalım bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Tekrar girelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşı taraf hesabınıza girdiyse şöyle alayım ben bir dakika. Çıkış yaptınız diyor arkadaşlar. Telefon numaranız artık bu telefonda WhatsApp'a kayıtlı değil. Bu durum başka bir telefonda aynı telefon numarasıyla kaydolmuş olmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Bu işlemi siz yapmadıysanız hesabınıza tekrar giriş yapmak için telefon numaranızı doğrulayın diyor arkadaşlar. Bu hata çıktıktan sonra doğrulamaya çalıştığınız zaman olmuyor. Bir şekilde giremiyorsunuz WhatsApp'a. Yani hiçbir şekilde o kadar uğraşınız boşa gidiyor ve e, amaçsız şey kalıyor, yani boş kalıyor, giremiyorsunuz. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunun hatasının çözümünü göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'tan çıkalım. Daha sonrasından eğer Xiaomi bir model telefon kullanıyorsanız, benim Xiaomi Note on üç Pro. Eğer Xiaomi kullanıyorsanız arkadaşlar ikinci alan muhabbeti var. İkinci alana girmek için de arkadaşlar buradan e, zaten herkes aynıdır. Araçlar klasöründedir. Buradan aşağı indikten sonra güvenlik kısmı var arkadaşlar. Buraya basalım. Daha sonrasından aşağı inelim arkadaşlar. Ortak özellikler kısmı var. Sizde ikinci alan kısmı yoktur. Şu kısma basın. Sağ üstte bir kısım var. İkinci alan sizde buradadır. Şu kısımdadır. Bunu artıya çekin. Daha sonrasında tamamlan diye basın. Onaylayın. İkinci alana basın arkadaşlar. İkinci alana gittiğin arkadaşlar. Dedikten sonra bekliyoruz açılmasını. Evet, açıldı. Daha sonrasında arkadaşlar buradan sağa bir kaydıralım bakalım. Burada WhatsApp'ımız var görmüş olduğunuz gibi. Bakın ikinci alanda WhatsApp'ı indirin. Eğer Samsung ya da iPhone modellerini kullanıyorsanız App Store ya da e, Google Play'e giriyorsunuz. Şuradan biyometriyi kullan diyelim bir. Tamam, devam diyelim. Buraya arkadaşlar ikinci alan yazalım bir. İkinci alan. Daha sonrasında bakın çok çoklu hesaplar çift alan var arkadaşlar. Buna basın. İndirin bunu. Bu uygulamayı indirin. Bakın videoyu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra arkadaşlar e, WhatsApp'ınıza girmiş olacaksınız. Yani karşı tarafa çaldırdığınız hesaba girmiş olacaksınız. Fazla uğraşmayacaksınız. Toplasanız dört beş dakikalık bir videoda WhatsApp'ınızı geri alacaksınız. Şimdi çoklu hesaplar indiriliyor arkadaşlar. Bu da e, ikinci alan olmayan arkadaşlar için bir video olacak. Ayrıyetten yani bir videoda iki videoyu çekmiş olacağız.
Şimdi WhatsApp çoklu hesaplar için bir uygulama indiriyoruz. İkinci alan yerine kullanabileceğiniz bir uygulama indirdik şu an. Aç diyoruz arkadaşlar. Kabul et bilmem ne devam et diyoruz. Bakın arkadaşlar burada WhatsApp zaten geldi otomatik en çok kullanılanlar için. Şimdi ekleniyor diyor. Klonlanmış uygulamayı açmanız biraz zaman alabilir diyor. Sabırlı olun. Bakın sıfırdan açtı arkadaşlar. Buradan işte devam edeceksiniz gibi gibi. Ben bunu geçiyorum. Ben de zaten benim ikinci alanım var. Ee, çoklu hesapları kullanmama gerek yok. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? WhatsApp'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra işte bizden dil seçmemizi istiyor. Dili seçiyoruz. Devam ediyoruz. Daha sonrasında işte her zamanki şeyler, bunları geçiyoruz arkadaşlar. Burada bildirimler bilmem ne, geçiyoruz bunları. Şimdi ben numaramı gireceğim arkadaşlar. Numarayı girdikten sonra şöyle yapalım, silelim. Şimdi benim Birleşik Krallık daha öncesinden ee, WhatsApp fake numara alma, Telegram fake numara alma videolarım YouTube kanalımda mevcut. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onları izlerseniz numara alabilirsiniz bu arada. Şimdi artı kırk dört yazdık. E, numaramızı yazalım arkadaşlar şöyle. Şöyle yazalım, evet. Yazdıktan sonra bağlanıyor diyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Normalde çaldırdığınız uygulama, yani nasıl diyelim size? Uygulama açıkken hesabınızın kodunu işte sizden kod istiyor arkadaş. Veriyorsunuz, hesabınız çalınıyor. O uygulamadan daha giriş yapamazsınız. Ancak bu şekilde giriş yaparsınız arkadaşlar. Daha sonrasından ne yapıyoruz? Buradan bize bir kod göndermişler. Hemen mail adresimize giriyoruz arkadaşlar. Mail adresimize girdikten sonra, hatta ben de burada çıkmaz. Ben buradan bakmam lazım. Evet arkadaşlar, kodu girdiğimiz zaman bakın her zamanki ekrana geliyor. İsmimizi falan yazdı otomatik. Atla diyoruz, bunları geçiyoruz. Devam diyoruz. Bakalım WhatsApp'ımıza giriş yapacak mı? Ayrıyetten bir yöntem daha göstereceğim. Onu da izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. Şöyle telefonu alayım ben. Başlatılıyor diyor. Evet, WhatsApp'ımıza girdi. Şimdi böyle bir iki adımlı doğrulama anahtarına giriniz diyor. Bunu biz zaten kendimiz belirlediğimiz için hemen giriyoruz arkadaşlar. Evet, kodu girdikten sonra WhatsApp'ımız açıldı. Daha sonrasında ne yapacağız derseniz arkadaşlar. Hani dedim demiştim ya, videonun sonunda bir yöntem daha göstereceğim. Şimdi biz diğer alanımıza geçiyoruz. Tabii siz e, ikinci alan yoksa çift hesaplardan yapacaksınız bu durumu, mevzuyu artık neyse. Şimdi bakalım şu kendine bir gelsin.
Evet arkadaşlar, bakın burada WhatsApp Business diyor ya da WhatsApp diyor, artık neyse. Bir daha girip göstereyim sizlere. Hala çıkış yaptınız diyor ve girmiyor. Şimdi buradan giriyorsunuz WhatsApp Business'a, uygulama bilgilerine giriyorsunuz, uygulama bilgisi kısmına. Sağ altta Samsung'larda da zaten aynıdır. Verileri sil dedikten sonra ön belleği temizle diyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı silmenize gerek yok. Uygulamayı silerseniz daha sarpa sarıyor. Onu bel- belirteyim şimdiden sizlere. Verileri temizledikten sonra tekrar WhatsApp Business'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tamamen kapatalım. Bir daha açıyorsunuz. Bilgileri tekrar giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra WhatsApp'ınıza giriş yapmış bulunuyorsunuz. Ee, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, V P N açık, açıp da girebilirsiniz. O şekilde daha da iyi olur. V P N açalım şöyle bir dakika. V P N beş var bende. Çok sağlam V P N. Burada Connect var arkadaşlar. Connect'e basalım. Şimdi Birleşik Krallığa bağlandı. Numaram zaten Birleşik Krallık olduğu için fazla sırıtmaz. WhatsApp Business'a giriyoruz arkadaşlar. Giriş yap diyoruz. Bakalım bu sefer gene olacak mı? Sıkıntı yaratacak mı? Bakalım. İleri diyelim. Devam diyelim. E-posta göndermiş. Bakalım. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kodu girdim. Şunu da giriyorum hemen. Bunu da girdim. Bekliyorum. Bakalım girecek mi? İnşallah girer. İnternet bağlantısı kontrol edin diyor. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bunu tekrar denedikten sonra şimdi bakın oldu. Hata düzeldi. Şimdi kategori seçiyorum hemen yalandan yere. Bakalım devam edebilecek miyiz işlemimize? Atla diyorum. Bakalım, umarım açılır. Başlatılıyor diyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Açıldı sonunda. Şöyle bir girelim. Kodumuzu girdikten sonra sohbetler kısmı. Bakın ikinci alanda falan değilim. Kendi e, sistemimdeyim. Ve WhatsApp'a girebildim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.